Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Fire Breather Simulator oynayacağız. Yani bu oyunda ağzımızdan ateş çıkaracağız. Zaten bunun birinci bölümü gelmişti arkadaşlar, hatırlarsanız.
Arkadaşlar ben 30 milyonluğu aldım.
Evet arkadaşlar, yeni bir tane roket aldı Ural. Onu da söyleyeyim. Uroş bak şimdi bugün ne yapacağız biliyor musun?
Hayır, 15 milyonluğu.
15 milyonunu almış, tamam. Şimdi arkadaşlar bugün Uroş'un kafasına binip o bizi yukarıya uçuracak. Öyle bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Bugün Uroş'la birlikte, değil mi?
Arkadaş evet gel.
Şimdi Kral kime gidelim? Şöyle Kral kime gidelim. Uroş birinci Yok, vurmuyorum zaten.
Vurma lan bana. Şuraya çıkacağız.
Evet, ilk birinci bölmeye Uroş. Şimdi gel biraz.
Gel buraya çıkacağız. Oraya, burası daha yüksek.
Buraya mı çıkalım? Gelsene. Şimdi Uroş ben senin sırtına
Bindim.
Binilmiyor. Ye abi ya. Binilmiyormuş ama neyse.
Gel bakayım.
Bin bak sen.
Yok, binilmiyor.
Neyse.
Ben uçuyorum, burada kal.
O zaman tamam, bakalım sana eşlik edelim. Vay bay, güle güle, yolun açık olsun. Hadi görüşürüz. Daha bir dakika oldu. Şimdi. Ay ne yapıyorsun lan? Bum. Vur vur. Şimdi ben biraz Kral Kim'de dolaşayım böyle.
Para kas para.
Zaten para kasıyorum yani.
Sen şeyden aç bak. 500K'dan.
Arkadaşlar bir de bunu niye çektik derseniz Uroş çok istiyordu çekmemizi. Hani 2 like gelmişti ama. O lütfen ona da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Severseniz bunu da like atarsınız arkadaşlar. Bir de bugün hastayım biraz.
Çınar ben Kral kime geçeyim?
Oy.
66 milyon biriktirip roket alacağım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben 100.000 yapayım parayı. Sonra koşup gideyim vallahi buradan. Şimdi git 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 daha git git. Ben bu ödülü aldım mı? Evet almışım. Şimdi ben şuradan geçeyim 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 geçeyim. Bir de arkadaşlar bunda da gruba katılmanız lazım bu ödülü almanız için.
Ben oyuna ilk başladığımda aldım.
Yo tamam neyse, haydi şimdi tartışmayalım. Bir de arkadaşlar burada gene bakın arkadaşlar 5 milyon istiyor yani. Baya bir şey istiyor. O yüzden bu seri baya bir devam etmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan like butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bak burada kaç kişi öldürmüşler onu da basabiliriz. Top player player. Ne? Bakalım ne kadar oynamışlar.
Abi yok artık ya. 616.000 saat oynamış. Valla ben nasıl bilmiyorum, dakika mı? Vallahi bilmiyorum hangi ne. Ama hiç bilmiyorum. Bakayım bizim adımız var mı? En altlara gitmemiz lazım. Şimdi git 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 git. Abi biz böyle bu sıralamalara ya he gireriz he. Şimdi ben yüzlüklere gidelim. Yok. Yok, 176 bin saat mı? Vallahi bilmiyorum. Bir de ben bugün şeyi güçlendirmeye çalışacağım. Şu ateş atmayı. Çok sıkıntı oluyor ya onda. Şimdi ben şu ateş. Şöyle nerede? Al. Bu ala basalım abi. Baya bir şey aldık. Şimdi. Neyse, güzel bu. Güzel güzel. Direkt para kasarız. Öyle bir de ben mesela bakın arkadaşlar, bugün ben bunu açmaya çalışacağım daha demin. Ay 500 değil. Ya bunu açacağım arkadaşlar ya da bunu açacağım arkadaşlar. Bunları açmaya çalışacağız. Bugün sizinle birlikte ne çıkarlarsa artık. Bir de arkadaşlar 31 abone olduk. Sizin sayenizde ben sizi çok seviyorum. Yani bunu da emek harcadık arkadaşlar. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Bir de diğer videolarımı izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Şimdi ben Relif'e basayım gene. Ben direkt kral kime gideceğim arkadaşlar. Şöyle koş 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 koş. O neydi lan? Petler dolanıyordu. Şöyle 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 şöyle. Gidelim gidelim gidelim. Kral olduk mu? Evet, kral olduk. Şimdi bize para versin, acaba kaç verecek? Ver. 1000 veriyor abi. Çok fazla değil ama neyse. İdare eder. İdare eder yani. Şimdi ben sanırım 800 binlikten açacağım bugün yani. O kadar da gelişemeyiz herhalde. Şöyle al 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 al. Birazcık da şöyle al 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 al. Her yere al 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 al. Al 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 al. Ben nereye atıyorum al al. Ha, halen buraya atıyorum ya. Heh, şimdi 85 bin olduk arkadaşlar. Şimdi ben bunu alayım, biraz 100 bin yapayım. 100 bin, 100 bin, 100 bin, 100 bin. Dur bakayım arkadaşlar şöyle. 9000'den sonra tamam yaparız biz. Şöyle yap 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 yap. Öcü geliyor. <laughs> Şimdi böyle yaptık. Ben bunu alayım arkadaşlar.
Saklambaç oynayalım.
Sonra olur. Şimdi ben
Neredeyim?
Buna niye açamıyorum ben?
Çınar neredeyim?
Dur bir reset çekeyim arkadaşlar. Şöyle.
Saklambaç oynayalım.
Reset. Okay.
Neredeyim Çınar?
Ha bilmiyorum. Lan şimdi mi açtın ha? Tam reset çektim açtı ha. Şimdi bana uncommon common geldi ya. Ya en iyi çıktı ama neyse idare ederiz. Şimdi bunu 20 veriyor bu. 14 4. Ben bunları niye takıyorum? Heh, dörtlüğü çıkaralım. Eupet. Euket.
Neredeyim söyle.
Eupet. Eupet. Dur Roş ya şimdi.
Bul beni.
Şunu takalım arkadaşlar.
Sen neredesin?
14'lük zaten burada herhalde.
Neredesin?
4.
Çınar neredesin?
Tamam bunu takalım. Bilmiyorum Roş. Ya saklambaç niye oynuyoruz bu oyunda ya? Saklambaç mı bu oyun? Neyse bunu da ev. Şimdi 20 binlik hangisi var? 10 binlik yok. 10 binlik bir tane açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi güzel bir şey. Hadi. Hadi canım. Bu ne? En ezinden çıktı. Abi bundan çıktı. Uncommon'dan çıktı. Rale'nin diğer tarafındaki. 16 veriyor bayağı. Evkent şunu. Şunu al. Şimdi bayağı bir para kasarız abi. Harbiden bayağı bir para kasarız. Şimdi bunu alalım. Relief yapalım şöyle. Bu parayla da şey yapalım ya. Şu neydi adı? Püskürtmüş şeyi. Heh, şöyle alalım. Alsana. Kaç. Abi çok ya alamayız. Çok fazla istiyor. Neyse ben relief. Relief heh. Şimdi bu kim ya? Heh, şöyle gidelim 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 gidelim. Gizliyim gizliyim gizliyim.
Nereye gidiyorsun?
Kral kime? Şimdi kral kimde bayağı bir para kasacağız arkadaşlar. Şöyle para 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 bas bas paraları neyse. Birisi var. İki kişi var. Ölmen lazım ama. Hala ben kralım. Hey. Hey, ben kralım. Hey. Arkadaş ben kralım arkadaş. Arkadaş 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 arkadaş. Abi bu çok güçlü. Bu adam çok güçlü lan. Kaç kaç. Şöyle geçelim geçelim. Böyle ben de para kasarım yani öyle değil mi? Şöyle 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 şöyle.
Neredesin?
Ya ben Reis'in olduğu yerdeyim.
Şöyle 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 şöyle.
Çınar şeye gel. Günlük ödülü aldığımız yere.
Yok, ben Relif'in yanındayım.
Ya günlük ödülünü aldığımız yere gel.
Hayır.
Ya gel.
Şimdi ben bunu alayım. Bu ala basalım boyu.
Çınar, günlük ödülü aldığımız yere gel.
Şimdi 50. Tamam haydi al. Geliyorum.
Nasıl öldüreceğim ona bakacağım.
He, niye bir şey, yeni bir şey mi aldın?
Hayır, ne kadar hızlı öldüreceğim. Yanımda mısın?
Haydi.
Lan
Sen önden başla.
sen benim yanımda koşuyorsun. Bak sen buradasın.
Koşmuyorum, duruyorum.
Dur, dur bari gel. Yanıma gel.
Ben neredeyim? Şu anda senin yan.
Koş, buradasın.
He tamam gel, ben zaten oradayım.
Dur, benim relifim geldi.
Kur'an.
Dur.
Sırırıt.
Geliyorum. Orada mısın halen?
Hayır. Ben kral kimdeyim? <laughs> Allah buldu beni. Oo. Öldür haydi beni ya. Sen de ölmen lazım.
Ben ölmedim. Ben ölmedim.
Bir gün ben ölsem mezarıma yazayım ki ben ölmem. <laughs> Şimdi ben böyle yapayım. Böyle yapayım. Hoş bu.
Çok az kaldı o roketi açmama.
Hadi aç bakayım. Biz daha bir tane roket açmışız ya abi ya.
Bir tane roket mi açtın?
Ay bir tane bile roket açmadım.
Git bak.
Lan daha 100.000 liram var, ne yapacağım ben?
Kaç istiyor ki? 15 milyon. 5 milyon.
Oo çok fazla istiyor. Sorma sorma orası çok zor bizim işlerimiz. Şöyle ateşi güçlendir. Bir ateş bir öyle, bir ateş bir. Şimdi ben ateşi güçlendirdiğim için şimdi relifim gelecek. Şimdi o gelecek. Şimdi bu gelecek. Vallahi çok zor bizim işimiz ha.
61 oldu.
Ne bu 61?
Milyon.
İyi haydi aç. Açmayacak mısın?
Açacağım. Dur, 66 milyon istiyor.
Çok az kaldı. Haydi sen o zaman.
65.
He, 66. Uroş dur. Dur. Alma alma. Uroş'u eşlik edelim burada. Roketine bakalım. Hadi al Uroş. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar roketi değişti Uroş'un. Çok güçlü oldu arkadaşlar.
Diğeri kaç istiyor? Diğeri 350 milyon.
Milyon istiyor. Abi çok fazla istiyor. Bu oyun çok fazla pahalı abi.
Ben bakalım nereye kadar gidebiliyorum bunu.
Arkadaşlar bu videoda Uroş uçsun sonra bitireceğiz arkadaşlar. Daha baya bir tane Mesela daha bayağı bir video atacağım.
Çok uçuyorum.
Daha. Şimdi Roş. Bakın arkadaşlar, burası sonradan gelecek herhalde. Burayı sonradan getirecekler. Yok şurayı. Ateşimle gösteriyorum size. He. Şöyle bak, relifi gösterebilecek miyim? Oo, son 200. Hadi yaptım 200. Yaptım yaptım. Ya bu ne ya, çok ucuz ateşler. Harbi diyorum, çok ucuz. Her şeyden daha ucuz. Neyse arkadaşlar, şimdi bu videoda bu kadar olsun. 13 dakika olsun arkadaşlar. Bir tane daha video çekeceğiz çünkü. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lan ne olmadı? Arkadaşlar size bay bay yapacağım. Bay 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 bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.